Sen nereden biliyorsun köprüden düştüklerini?
Çünkü daha eskiden de. İşte daha eskiden biz siyasette e, Çanakkale'nin köprüsünün yanında asker, siyasetin yanında asker vardı ya. İşte Çanakkale birlikte onlar ikisi birden düşmüşlerdi çok hızlı.
Askerler mi anlattı?
Hı hı. Hı hı.
Anlatmadım askerler.
Hı hı. Ben biliyordum.
Biliyordu zaten. Güneş. Güneş gelince ısıtıyor çok. Bu camı da açalım mı?
Senin senin uçu.
Uuu.
Uuu, senin senin. Oha senin. Senin senin. Oh, senin senin. Seninle. <laughs> Kablo. İşte ben bir onu kapat.
Kapatayım. Kapatayım mı?
Bu yaş işte. İşte baba açtım. Vaa! Yavaş işte. Vaa!
Aslında çok rüzgar yok gibi ama çok rüzgar da var.
Şimdi çok güzel çıkmış.
Dalga yok ama. Dalga çok az.
Geçen denizde biz annem Gişem kenar üstü üstü ya. Sana bir çok büyük dalga düştü, üstüne atladı işte.
Evet. Sonra ben ne dedim dalga gelince? Uuu.
<laughs>
<laughs>
Bir daha yapalım mı?
Dalga gelirse yaparız.
Haftaya da hala, halanın doğum günü.
Hadi.
Nerede? Evde. Ona bir pasta alırız.
Biz de onu dümününü uhu yaparız. <laughs>
Bir pasta alıp kutlayalım. Nasıl fikir?
Oh. Ama ben geçen hafta Batman'ın düğümün bak e, köyde.
Hmm.
Evet.
Kaç?
Ondan sisteminin şeyini aldılar anneme.
Kaç yaşında olacaksın sen?
Dört.
Dört, evet. Parmaklarına dört gösterebilir misin bana? <laughs> Aferin lan.
Böyle an o zaman.
Evet oğlum. Şu an şu an kaç yaşındasın?
Büyü, büyüyünce böyle böyle dört olacağım.
Ha.
Sonra da böyle dört olacağım. Sonra da büyüyünce e, dişlerim e, büyüyünce bir tane dişi çıkacak geçince.
Ha.
Evet. Zamanı şeyler elma yedi ama çıkmadı işte.
Hmm.
Denedi emdi ama çıkmadı.
Belki çıkmıştır artık.
Çıkmadı hep hep.
Hmm.
Karnında dişi.
Karnına.
Karnına gitti.
Ha. Karnına gitmez onu. Onu çıkınca böyle tutuyorsun, çıkarıyorsun dışarı.
Yastığın altına saklıyorsun, öyle atıyorsun.
Evet. Bir dilek tutuyorsun. Yastığın altına saklıyorsun. Doydun mu?
Doydum.
Elhamdülillah. Allah'ım verdiğin nimetler için şükür ederiz, teşekkür ederiz. Değil mi?